Ama borsanın çöküşünden falan haberim var.
Yo, dün Trump açıklama yaptı. Şu an bütün her tarafta o konuşuluyor.
Tabii tabii ama Trump'ın açıklamasından dolayı düşmedi. O bir bahaneydi tabii. 50 milyar dolardan fazla likit vardı piyasada.
Öyle mi?
Long pozisyonları, short pozisyonları, bunların hepsini tasfiye etmek için onu bahane buldular. Bitcoin tarihinde böyle bir para düşüşü olmadı. Olmaz da zaten. Yani en ağır kriz dönemlerinde bile bu Bitcoin tarihinden bugüne kadar hiçbir zaman bir günde böyle paralar %300 falan düşmedi. Sıfırlananlar oldu ya. Tahtada sıfır görünüyordu her şey. Para o kadar 0,00000.1'lere düşmüş ki artık o tahtada o sıfır yetmemiş, sıfır görünüyor paralar yani o hale düşenler oldu.
Halen düşüşte mi, yükseliyor mu şu an?
Düşüşte canım, çok büyük bir düşüş oldu işte dün gece.
Abi
Ve
Bitcoin kaçtı kaç oldu abi bildiğimiz gerçek Bitcoin?
50 bin TL'ye düşmüş, doğru mu?
ya şöyle 50 bin TL'ye o şöyle şimdi bu haberlere kanmayın arkadaşlar. Böyle 50 bin TL falan Bitcoin'in düştüğü yok. Şimdi bir takım borsalar var artık aşırı yüklenmeden dolayı sistem kaldırmıyor. Sistem kafayı yiyor. Anlık bir 50 binle şey atıyor. Ona iğne atıyor derler. Mum kapatma değil o. Böyle mum kapatma biliyorsunuz saatlik mumlar var, haftalık mumlar var. Oraya bir iğne atıyor oraya. Ama o borsaya özel bir durum oluyor. O borsaya özel bir durum oluyor. Bir borsada düştü evet 50 bine kadar düştü. 4 milyon TL'ydi. 4 kaç paraydı bir Bitcoin? 4 milyon TL falan daha fazla. Oradan 50 bin TL'ye kadar anlık düşüşler oldu nadir borsalarda. O da sistem artık şey yapmadı.
Yılmaz Hocam ben pek anlamıyorum. Ben şuradan sadece benim kıstasım şu. Bu bildiğimiz gerçek bu Bitcoin yok mu? Bitcoin olan.
Hmm.
Bu altın falan değil. O kaç dolardı kaça düştü dün gece?
O şöyle 120'lerde falandı yanlış hatırlamıyorsam 117'lerde miydi? Onun düşüşü çok fazla olmadı. Global borsalarda 102 bin dolarlara kadar falan düştü ama bazı böyle borsalarda 50 bin TL'ye düştüğü görüldü. Yani bu ne demek? İşte 4 milyonun üzerinden bir fiyattan 50 bin TL'lere düştü ama bu böyle saniyelik bir şey. O ya bir vurgundu ya da sistem çökmesiydi. Yani başka da bunun bir şeyi yok.
Birisi 56, birisi hocam 4 tane 56 bin TL'ye şey satmış yanlışlıkla. Emir girmiş. Ondan düştü diyorlar.
Ya bir de emirlerin bir kısmı şey olmadı, çalışmadı ki zaten. Ne longlar ne shortlar çalışmadı. Yani borsa ya bunlar anlaşmalı Trump'la beraber biliyorsunuz Trump'ın paraları var. Mesela işte bu VLFI onun, ondan sonra Trump coin onun, hanımının coin'i var, Melania coin. Bunların hepsi onun. Şimdi Trump tam bir tüccar zaten. Bir de bizzat Bitcoin diyorum. Diğer o altcoin'deki büyük para sahipleriyle yakından ilişkili. Adam Beyaz Saray'a davet ediyor. Mesela XRP'nin sahibini Beyaz Saray'a davet etti en son adam. Ya ki bence zaten onu finansal sisteme entegre edecekler bu XRP'yi.
Dolayısıyla çok yakın ilişkisi var yani adamın borsacılarla, coin sahipleriyle falan. Ortaklaşa bir dump yapmış olabilirler. Gerçi dump şey demek yani böyle anlık böyle dibe çöktürme. Ondan sonra çünkü oynuyorlar o kumar, sen short long pozisyonu açarsan kumara girersin. Yani short ne demek? İşte para düşecek diye tahmin yürütüyorsun, ona göre fiyat giriyorsun. Şimdi adam longları 500x'e kadar long açabiliyorsun, yani 500 kat. Yani ben işte şu aralıkta bir fiyat belirliyorum. Oraya inerse yatırdığım paranıdaki o aradaki yüzdenin 500 katını kazanacağım diye. Şimdi bir günde 3-4 milyar para götürenler oldu. Dolardan bahsediyorum tabii yani.
Sesim geliyor mu? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ederiz ama ne Selef ne Halef Bitcoin'le uğraşmadığı için çok fazla sarmadı hocam bizi.
Reis sen misin ya? Sen habire isim değiştiriyorsun ha. Ben de diyorum vallahi var ya senin
Ben dün geldim.
Bu yeni
hızına yetişemiyoruz yemin ediyorum var ya.
Hocam
Kutlu Boğa o mu? Kutlu Boğa mı konuşuyor şu an?
yok.
Kutlu Boğa da bu şey değil mi ya, neydi? Ya bu
O 75 tane ismi olan çocuk yok mu?
Yok yok. Veli kullardan bir kul. Mehmet Emincan Salih Aytekin hocam benim.
tamam.
Hocam dünkü odanıza geldim de.
Abi biri su istiyor çocuklarım. Biri bana nadıl yap diyor. Bir dakika kafam döndü geliyor. <laughs>
Ebu Hasan sen